Bekle. Pozisyonunu koru. Bravo. Sağlı oyna. Bizi bekle. Cross'lu çık. Taser'ım var. Bekle. Kamerayı açıyorum. Tamam. Orada pozisyonunu koru. Ses kasıyorum. Bekle. Biraz bekle. Emir oyna. Bravo'ya doğru. Bravo geridesin. Alfa info çekiyor. İzliyorum. Arkayı tutuyorsunuz. Bravo, görüyorum sizi. Pozisyonunuz çok iyi. Harikasınız. Bravo, içeri yavaşça giriyoruz. Bize yaklaş. Sağımız sizin.
Tolga kapıyı kapatsana arkayı, ben sadece.
Arka sizin. Çok yavaş hareket ediyoruz.
Kapı açıldı.
Reportluyorum.
Element to TOC. One suspect down, requesting immediate medical.
TOC to entry team.
Kapıyı kapat.
Copy, E M Ts and trailers are standing by.
Geliyorum.
Abi bekle abi.
Bravo. Bekle.
Yürürken sen benim arkamda kal abi. Girerken sen benim önümde ol.
Bu kapının arkası var. Bu kapı ve arkayı tutun lütfen. İlerleyeceğiz. Oh. İlerliyorsun.
Sırlamaya çalışın, iyiyim. Flash atabilir misiniz?
Kanka blokla, blokla.
Down on the ground, move! Police up above your head. Put your hands up! Don't move!
Tamam. Bir tutuklumuz var. İçeriye giriyorum.
Tolga geri gel, Tolga geri gel.
Dikkatli, dikkatli, çok dikkatli gençler. Birbirinizin götünü kollayın.
Entry team to TOC.
Uzun yerde miydi yoksa solda mıydı?
Hemen önümdeydi ya.
TOC to entry team. Copy entry team. Notifying trailers.
Baksana abi sen.
Bekleyin, geliyorum.
Bakıyor.
Tutuklamam var.
Emir geri gel.
Bekle, bekle, bekle.
Harikasın. Emir bir tık geri gel abicim. Bravo, önde oyna. Bravo, önde oyna.
Abi geç sen önümden.
Tamam, geçeceğim.
Kalkan gidiyor, arkanızdayız.
Adam var uzun yerde.
Harikasın.
Nak.
Me- merdiven var.
Süper.
Şu kapıyı kapatacağım. Sol tarafa baksana Tolga.
Kapıyı kapat. Pozisyonunu koru. Odada pozisyonunu koru.
Tamam.
Bekle.
Hands in the air!
Sanırım sivil var.
Sivil, sivil. Sivil.
Police, put your fucking hands up!
Ee, şüpheli tutukladık mı?
Bekle, bekle.
Tutukladık abi.
Bir tane şüpheli tutuklandı. Ay- Artık ayakta kalan herkesin ölmesini istiyorum arkadaşlar. Ama sivilleri vurmayın, dikkat edin.
Element to T O C. Civilian is in custody.
Siviller var hala değil mi?
Requesting escort.
Adam.
This is T O C.
Tolga vur.
Roger that.
Dikkatli, dikkatli. Alburaya dikkat.
Düştü düştü düştü.
Nak.
Düştü. Güzel. Herkes okey mi?
Okey.
Okey.
Okey. Takım birlikte ilerliyoruz yavaşça.
Ee, şu sağımızı çeklemeden girecek miyiz oraya Cemil abi?
Tamam.
Sağ kapıyı mı?
Bekle, bekle,
Aha.
Yo, ben orayı kapattım.
bekle.
Orayı kapattım bilerek ben.
Bekle.
Takoz.
Burası burası kapalı.
Bekle, ben Buddy'nin yanına geçiyorum.
Benim kalkanım canım kapatayım.
Body, Body'nin yanında merdivenlerde pozisyonunu koru.
Me- merdivene merdivene crosslasana bir. Bura tehlikeli.
Okey.
Şunu reportlayayım.
Mer- merdivenden yavaşça yukarıya çıkıyoruz. Burayı salın.
T O C reporting.
Sağ taraf
Cihan abi.
Sol kapımız safe mi?
Copy that, entry team.
Sol kapımız.
Proceed with mission.
bura, burası
Şu kapı safe mi?
Tamam. Kapattım. Bir dakika.
bilmiyorum.
Arkadaşlar götünüzü kollayacağız. Merdivenden yu- yavaşça yukarıya çık. Takım arkadaşına yaklaş.
Bu sağ sol kapı safe mi?
Bilmiyorum orayı.
Çekleyip öyle geçmeyelim mi?
Dışarıda birisi var. Arkadan gelebilir. Dikkatli.
Tamam olsun.
Ben
Buna
Arkayı tutuyorsun
arkaya
sorun yok.
Emir.
bakıyorum abi.
Arkada kesin birisi var. Arkaya dikkat.
Kalkanım, kalkanım patlak, haberiniz olsun.
Tamam. Ee, bir bakacağım uzun koridora.
Geçin.
Şu an kimse görünmüyor. Bravo, ilerle.
Beni bırakın.
Arkanız bizde.
İlerliyorum.
Arka sende. Emir pozisyonunu koru bir orada abicim.
Sol kapı var.
Oo. Tam aşağıda.
Adam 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 adam. Merdiven adam var aşağıda. Aşağıda adam aşağıda.
Tam aşağıda.
Aşağıda.
Emir yukarıya çıkıp kapıyı kapat.
İyi vuruyor adam. Ben de gelecek yok. Vurdu vurdu yerde merdivende şurada.
Görüşüm yok.
Ben düşüyorum. Ben düşüyorum.
Tamam mı?
Buranak.
Süper. Bravo.
Aşağıda var mı biri?
Bravo. Önden oynuyorsun.
Tamam.
Takım arkadaşına geliyoruz.
Abi gel benim yanıma.
Arka kapıyı kapatıyorsun Emir.
Kapalı.
Benim şey de patladı. Ben de silaha geçiyorum.
Okey. Arkadaşlar silaha geçin.
Adam var. Altta adam var. Bir saniye bir saniye.
Keep your hands up!
Adam var altta. Arabayı dolduruyorum.
Police, get your hands up!
Altta adam.
Arkadaşlar dikkatli. Bu koridor çok sıkıntılı.
Ee, benim mermim bitmiş olabilir mi ya?
Mermi biten bir şey mi burada?
İki kolum yok.
Bitiyor abi.
İki kolum yok. Bir kişi daha düştü.
Benim de yok iki kolum.
Beyler dikkatli.
Kalkanı aldım artık. Arkadan gel Tolga.
Emir'le aşağı iniyoruz. Emir sağdan iniyorsun.
Tamam, siz inin o zaman. Şu kapıyı kapatacağım kanka şuraya, dur bir.
Yukarıdasın. Yukarıdasın.
Lead to TOC. Suspect is deceased.
Yukarıdasın.
TOC to entry team.
Aşağıyı temizleyip geliyoruz.
TOC copies all.
Pozisyonunu koru.
Proceed with your mission.
Tamam.
Sabit kal.
Arkana bakar mısın?
Pozisyonunu koru.
TOC. Down.
TOC reporting.
Ne durumda Emir? Raportlama.
Suspect ready to go.
Uh, copy that, entry team.
Okey.
Vurdurdum bir tane abi.
Proceed with mission.
Emir dikkatli. Arkadaşlar bizi vurmayın. Biz geldik. Girme. Girme.
Lead to TOC. Got a suspect down here.
Reportlamaları al aga.
This is TOC.
Got him.
Roger, entry team.
Yukarıda kalın.
Notifying medical.
Yukarıda kalın.
Tolga dikkat, ses var.
Burada bu odanın içinde bir, bir yerde adam var, dikkat.
Arkadaşlar yukarıdan şimdi oynayacağız.
Çatıya, çatıya çıkmam lazım.
Çatıya çıkacağız. Siz giriyorsunuz. Biz arkanızdan geliyoruz. Emir merdivenden gelebilir misin abicim?
Geliyorum.
Merdivendeyim. Bizi bekleyin. Geldik. Öndesiniz şimdi. Öndesiniz.
Açıyorum.
Solunuza dikkat edin.
Açıyorum.
Sivil olabilir. Ateş etmeden dikkatli.
Down on your knees, hands up. Don't move.
Birlikte, birlikte. Birbirimizi vurmadan çok dikkatli.
Sivil var.
Put your hands up. Put your hands up.
Sivil tamam.
Arka kapıyı kapatıyoruz. Emir ilerliyorsun.
Sivili ben alıyorum.
Bizim çocuklara yaklaş.
Abi bekle.
Tamam.
Arkayı tutarak. Harikasınız. Çok iyi ilerliyoruz Badili.
Stay put.
Yukarı.
We're registered.
Takım yukarı.
Entry team to TOC.
Temiz gibi.
Dikkatli.
TOC to element. Copy. Move on.
İyice çekle.
Temiz.
Arkadaşlar hala siviller var. Aşağıda. Almadığınız. Aşağı iniyorum.
Abi saldırgan da var hala, bitmemişler.
Evet. Okey. Geldiğimiz yere dikkat. Burada birinin sesini aldım. Burada bir yerde.
Sağda. Dışarıda. Adam dışarıda dışarıda dışarıda.
Biri, biri yattı arkada.
Hey! Let me see those hands.
Dışarıda var. Dışarıda var.
Düştü.
Yapıştırın agalar. Düştü mü?
Get down. I want to see hands.
Aynen.
Harikasınız. Çok dikkatli. Takım aşağı iniyoruz tekrardan. Toparlan. Emir arkamda mısın?
Hı hı.
Birlikte. Emir arkamda istiyorum seni.
Burada birisi var.
Sivil var sağda.
Net sesi duyuyorum ya. Sivil var.
Sivil içeride iki tane dikkat.
Hands up! Down on your get down! I want to see hands!
İki, iki sivil var. Sivillere dikkat.
Police, hands up! Get on the ground now! Get down!
Şüpheli de var hala.
Hands on your head!
Şüpheli de var.
Sa- Şuraya girdik mi kanka sol tarafa?
Arkadaşlar bir sürpriz çıkabilir bir yerden. Çok dikkatli.
Sol tarafa oynadım.
Sol bende.
Sivilleri de vurmayın. Emir arkamda mısın?
Drop to your knees!
Hı?
Buradan gireceğim. Kelebekten. Bende misiniz takım?
Evet.
Şu kapıyı kapatacağım ya. Üst taraftan gelebilir yine.
Takım bende misin?
Geliyorum.
Yığılın abi arka arkaya.
Kanka üstte dursun mu? Bir kişi üstten vurabilir adamı. Daha rahat.
Tamam üstte kal. Cross. Kim üstteki?
Ben üstteyim.
Abi bence merdivende bekle bekleyeceksen şu şekilde.
Tamam üsttesin.
Tam burada.
Tamam.
Üç kişiyiz. Arkadaşlar biriniz soldan, biriniz sağdan, ben de merkezden gireceğim. Tamam mı? Ee, Tolga, Tolga rehineleri senin almanı istiyorum.
Sağ bende.
Tamam mı? İçeride iki tane rehine var yukarıdan tepeden.
Tamam.
Giriyorum.
Ben göremedim. Oyun bitti.
Arkadaşlar raportu aldınız.
TOC to element.
Süper.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Harikasınız.
Ben dışarıdaki şüphelileri reportlayacağım hemen.
İçeri gireceğim hazırsanız.
Gir gir kanka oyun.
Süper.
Sağ taraf, sağ taraf.
Giriyoruz. Sol sende, sağ bende.
Hands on your head, move! Your hands up!
Birlikte birbirimizi vurmadan.
Hands up, do it now! Hands up, above your head, down on your knees! Down to the ground, move!
Tamam burası sanırım.
You ever hear of something called Constitution?
Togi. Burada da bir rehine var.
TOC to entry team.
Ana girişi tutuyorum tekrardan.
Roger that. Trailers en route.
Üst katta birisi var. Gördüm. Kameram bende mi? Kameram bende mi?
TOC reporting. Copy.
Ben
Ben
Clean house and we'll take them out.
evet.
Takım beni duyuyor musun? Benim kameraya bak.
What the hell
duyuyoruz.
Burada adam bak.
do you think you're doing?
Net info.
TOC to entry team.
Tamam.
Roger, entry team.
Geldiğimiz yerde yani.
Adam burada.
Great work. Keep going.
Geldiğimiz yerde. Net gördüm. Sola doğru gitti bak. Beni izliyorsunuz değil mi?
Tamam. Merdivenden yukarı.
Oraya oynayacağız. Arkamda mısın takım?
Arkanda sadece ben varım abi.
Tamam gel benimle.
Kanka ben merdivenden çıktım. Merdivenden çıktım.
Tamam. Birbirimizi vurmadan. Çok dikkatli. Bir kişi var. Birbirimizi vurmadan.
Muhtemelen sağda bir yerde. Toki bende misin?
Evet.
Burada, pardon.
Toki şurayı bir kapatalım.
Kapıyı açmış, ben burayı kapatmıştım.
Kanka burada olabilir. Dikkatli.
Cemil abi sağ sende. Bu kapı bende.
Tamam.
Ya da sağ bende. O kapı sende.
Görevde ne durumdayız?
Abi şüphelilerin hepsi öldü, onu söyledik.
Sivil kalmış bir tane.
Burada buldum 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 buldum.
Buldun mu? Harikasın.
Aynen.
Zipped up and good to go.
Harikasın. Mükemmelsiniz.
Şu an bitti.
Evet. Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, Ready or Not'ın bu takımla yeni bölümlerini arkadaşlar.
T O C reporting. Copy that.
Yeni bölümlerini takip etmeyi unutmayın.
T O C to entry team.
Hepinizi seviyorum.
Copy that.
Hoşça kalın.
Put him on safe and let him hang.